Evren bizim için çalışmaya devam ediyor. Karavan yolculuğu harika geçiyor. Fethiye enfes bir yer ya. Yani doğasıyla, gezilecek yerleriyle. Kabak gayet huzurlu, dingin, keyifli. Merhaba. Neredeyiz? Karavan yolculuğumun 21. günündeyiz ve burası Kayaköy. Muhteşem, aynı zamanda da hüzünlü, tarih kokan Kayaköy burası. İlk olarak tam 20 yıl önce gelmiştim ve beni çok etkilemişti. Karavanla buraya da çok gelmek istiyordum. Muhteşem bir yer bulduk. Burası bir restoran. Kayaköy Rokka Restoran. Geçerken bu çim beni aldı ve bir dalalım dedim. Yanımda Gönül var. Gönül benim arkadaşım. Dün geldi. 3 gün benimle beraber olacak. Onunla beraber buraya daldık. Sağ olsunlar da tabii ki koyabilirsiniz. Ne demek dediler. Bizi misafir ettiler. Kahve ikram ettiler. Masa sandalye verdiler. Daha da ne olsun. Evren bizim için çalışmaya devam ediyor. Gönül'ü dün Dalaman'dan aldım. Beraber İnlice plajına gittik. Orayı çok önerdiler. Fakat İnlice saat 8'de kapanıyor. Yani karavanla orada konaklayamıyorsunuz. Başka bir kamp alanı var yan tarafında ama orada da denize sıfır konaklayamıyorsunuz. Bizim de deniz takıntımız var. Yani denizin yanındayken uzakta olmak istemiyoruz. O yüzden ikinci seçenek Karaot'a gittik. Karaot inanılmaz güzeldi. Çok huzurluyduk. Sadece çok teşekkür ederiz ya. Bize çay da getirdiler. Çayımız da geldi. Karaot'ta deniz çok efsane değil. Yani bir Gökova değil ama güzel. Yine sabah yüzümüzü denizde yıkadık. Kaldığımız yer çok güzeldi. Şimdi onu da buraya ekliyoruz. Karaot'tan çıktık. Fethiye'yi teğet geçerek Kayaköy'e geldik. Şimdi şu tepedeki kiliseye tırmanmayı niyetliyiz. <laughs> Spor ayakkabılarımızı giydik. Oraya çıkıp orada gün batımını göreceğiz inşallah. Evren bizim için çalışmaya devam ediyor. Karavan yolculuğu harika geçiyor. Son 9 gün geri sayım çok hızlı akıyor. Her şey çok yolunda. Şimdi size Kayaköy'ü gezdireceğiz. Köpüş ve Gönül'le beraber. Ve o yolları açtık. Buraya geldik. Şapel. Şapelin de manzarası.
Şu dağın arkasından da şimdi gün batacak. Yarınki planımız da becerebilirsek şu koya inmek. Orada bir yol var, muhtemelen gideriz diye düşünüyorum. Fethiye enfes bir yer ya. Yani doğasıyla, gezilecek yerleriyle. Şu an tabii ki iklim olarak da artık Eylül başı. Mevsim de çok güzel. Şimdi size buradan bir de Kayaköy'ü göstereyim. Böyle manzaramız. Köpüş buraları da keşfetmekle meşgul. Olağanüstü huzurlu bir yer. Yani çok dingin, huzurlu. Köpüş Efendi. Evet, Fethiye'de bugün son günüm. Dün de öyle dedim ama gidemedim. Kabak'tayım. Kabak Bağ Kamp burası. 5-6 tane çadırı var ama çadırlar yüksek ve içinde böyle yatak falan, normal ayakta durabileceğim bir yer. Tabii ben karavanda kalıyorum ama çadırda kalmak için 2021 yılı Eylül ayında kahvaltı 40 lira, akşam yemeği 60 lira ve çadırda da kalınca toplam 180 lira ödüyor bir kişi. Fiyatlar çok makul. Ben çok beğendim. Buranın işletmecisi Osman, Anika var. Alman. Anika eşi, kardeşi harika yemekler yapıyorlar. Her şeyle onlar ilgileniyor. Bugün aşağıya indim. İlk defa Kabak sahiline. Daha önce de gelmiştim ama inememiştim. Sağ olsunlar, karavanımın yanındaki komşu çadırı 4x4'leri vardı. Beraber indik. Hatta İzmitli çıktılar. Hemşeri çıktık bir nevi. Yüzdüm. Biraz dalgalıydı ama orada da denize sıfır Sea Valley diye bir yer var. Oranın işte bir şeyler yedik içtik falan. Kabak zaten kabak kafası diye bir şey var. Bir tabir var. Gayet huzurlu, dingin, keyifli. Bu akşam burada son. İnşallah yarın dönüşe geçiyorum. Fethiye yaklaşık bir hafta sürdü. Çünkü Fethiye çok gezilesi yeri var. Çok seviyorum. Çok keyifli geçti. Merkezde de kaldım. Limanda, marinada, Kayaköy, Karaot plajı, Göcek derken keyifli bir Fethiye tatili geçti. Şimdi dönüyorum, karavanı bırakıyorum ama Fethiye bitmiyor. Tekrar geleceğim. O zaman bakalım sırada karavanla nereye gidiyoruz?